Twitter'dan takip edebilirsiniz.
Ben 43 yaşındayım. Benim sigorta girişim 2000 yılı. Fakat benimle aynı yaşta olan ve az prim ödeyen arkadaşlarım emekli oldu. Bizler emekli olamadık. Ben yaklaşık bir 19 sene daha fazla çalışarak emekli olacağım.
Ela daha 10 yaşında. Babasının emeklilik hayali sadece birkaç ayla başka bahara kaldı. Tam 19 yıl sonraki bahara. Engin Bey, bir 19 sene daha çalışacak güç var mı?
Yok. Ben tornacıyım. İşimiz ağır bir iş. Ağır malzemeler kaldırıyoruz. Aşırı yoğun çalışıyoruz. Akşam mesailerimiz oluyor.
O da babasıyla birlikte babasının hakkı için sokaklarda.
Bizim dernekten haberi olmayan arkadaşlarımız var. Onları kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Ortanca kızımla beraber Zeynep Ela Kebapçı ile beraber bize destek verdi. Normalde parka gidip oynaması gereken yaşta babasına destek veriyordu.
Engin Kebapçı EYT kapsamına alınmadı. Bu durumda onun tam 19 yılına mal oldu. Yani emekli olabilmek için 19 yıl daha tornacılık yapması gerekiyor. Küçük kızı Ela ile geçireceği zamanı ise sesini duyurmak için harcıyor. Şimdi hem Ela hem de babası meclisten ve hükümetten gelecek tek bir adımı bekliyor.
Seçim zamanında 6-7 aydan beri hep gündeme gelmeye çalıştık. Tüm siyasilere mesaj attık, tweet attık. Bir gün geç başladık işe diye 17 sene, 19 sene çalışmak zorunda mıyız?
Babası ona ayıracağı zamanı sosyal medyada geçiriyor.
İş yerindeki arkadaşlarım emekli oldu. Şu an emekli maaşlarını almaya başladılar. Bizim psikolojimiz bozuldu. EYT yasası çıktı. Biz 2000 girişli olduğumuz için mağdur olduk. 60 yaşına kadar çalışabilecek miyim onu da bilmiyorum. EYT yasası çıksaydı bir karavan alıp böyle bizim sahil kenarlarını gezmeyi düşünüyordum.
Onlar bir günlü 17 yıl ya da 20 yıl kaybedenler EYT kapsamına alınmadılar. Seçim sonrası ise unutulduklarını düşünüyorlar.
Unutulmuş gibi hissediyoruz şu an kendimizi. Çalışma olmadığını hissettiğimiz zaman verilen sözler havada kalıyor.
Tek bir istekleri var, o da emekliliğin kademeli olması.
Fazla çalışmaya mahkum edilmiş yurttaşlarız. Bütün bu mağduriyetlerimizin giderilmesi için hükümetimizden, devletimizden istediğimiz aslında kademeli bir emeklilik sistemi.